Yeni bir videodan daha herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güne çok güzel enerjiyle başladım. Ailem Gaziantep'ten bayram için hediyelik tatlılar göndermişler. İftarı sabırsızlıkla bekliyorum tatlarına bakmak için. O buradan onlara kucak dolusu teşekkür ediyorum. Şimdi güne güzel başladığımıza göre güzel devam edelim. Bugün evde ses geliyordur belki de. Yoğun bir temizlik var. Yardıma abla geldi. Abla şimdi işte ütüleri falan yaptı. Kurutmama çalışıyor, çamaşır çalışıyor. Çok fazla temizlikle alakalı bir yer göstermek istemiyorum. Genelde zaten benim yaptığım temizlik, toplama, düzen videoları videonun içinde yer alıyor. Bugün birlikte yemek yapmayacağız. Hazırlanacağız. Akşam iftara arkadaşlarla Ranchero diye bir Meksika mutfağı var Meydan'da. Oraya gideceğiz. Ben birazdan hazırlanacağım ve dışarı çıkacağım. İş yerinden çağırdılar. Bir oraya gitmem lazım. Oradan iftara nasıl yetişebilir miyim, yetişemez miyim bilmiyorum. Fakat hızlı bir şekilde hazırlanırım. Muhtemelen çıkarım. Kamerayı orada açarım diye düşünüyorum. Hazırsanız zaman kaybetmeyelim. Hem videoya başlayalım hem de günlük işlerimize başlayalım. Seyirler.
Şu yeni doğan bebeklere kalp emojisi.
Evet arkadaşlar. Şu anda dur bir dakika.
Tolga'yı göstermeden.
To- Tolga Bey kendisinin gözükmesini istemediği için böyle böyle bir yöntem izlemeye karar verdik. Burada bu hayırlı günde iftarımızı yaptık.
<laughs> Sen oradaki şeyi gördün mü?
İftarımızı yaptık.
Tolga'ya.
Sansürü.
Evet Gizem Hanım.
Tele telefonu çal.
Çalsın ne olacak? Bu, bugünkü yemekle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Her şey YouTube için mübahtır.
Yemekleri beğendik mi?
Hayır. Yemekler çok kötüydü.
Çok aşırı kötüydü yani.
İftarımı Meksika mutfağında açtığım için mutsuzum. Domates çorbası içtim. Üstüne de Meksika usulü bir hamburger yedim. Öyle bir acıydı ki.
İğrenç, çok kötüydü.
Ama Meksika mutfağı zaten acıdır.
Antep mutfağını biliyorum.
Daha mı acı?
Bir daha
Yani şimdi Meksika mutfağı ile Antep mutfağını kıyasladığınızda hangisi acı?
Meksika tabii ki. Acı değil ya. Çirkin böyle asitimsi bir tadı var.
Çirkin bir acısı var.
Evet, ben de katılıyorum.
Sizin kafanız terlemiş zaten, acıyı oradan anlayabiliyoruzdur.
Evet.
Yakup'cum, Yakup'cum.
Efendim.
Gizem'in vlogunda yer almak istiyorsan
Evet, Ankara Meydan'da bulunan Ranchero Mexico restoranındayız.
evet.
Yemekleri çok beğenmedik. Önceden çok güzeldi ama ama yedik.
Ama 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 ambiyansı beğendik.
Ambiyans çok güzel. Meksika müzikleri çalıyor.
Ambiyans güzel.
Yanı. Evet, kocam bu sırada para kazanmaya devam
Ben öylesi azalacak.
Kaç kaç?
ediyor.
Kim yeniyor?
iki birmiş Fenerbahçe maçı.
Ben Night Party yapan gelin.
Neden bu kadar mutlu oldun buna?
Selamun aleyküm.
Fener'de mi?
Kestim.
İşte Asena.
Bugünkü iftar programımızda Ranchero isimli Meksika mutfağında orucumuzu açtığımızı içiyoruz.
Beyaz leblebimiz var.
Yemekleri beğenmedik ama şöyle söyleyeyim, sonuçta Allah'ın yarattığı nimete hiçbir zaman biz burada kötü diyemeyiz.
Yemek yemek.
Yedik, enerjimizi, vitamin, vitaminimizi yemeklerden aldık çok şükür. Keyfimiz yerinde ama arkadaşlar bakın şimdi biliyorsunuz iftar zamanları insanlar çok yoğun. Mutfakta çalışanlar da oruç olduğu için biz bunu görmezden gelmeye karar verdik. Ve bugün burada afiyetle iftarımızı açtık. Çay içerek sahuru bekliyoruz. <laughs> Teşekkürler.
Şimdi ben bir kahve içeceğim.
Ne yapalım?
Ee, iftar sonrasında anca sindirimim için <laughs> sanırım kahve iyi gelecek. Dediğim gibi Meksika mutfağı mahvetti bugün midemi. Şimdi oturduğumuz yerden kalktık ve okey oynamaya geldik. Şule ile Yakup eve geçtiler. Biz de sahura kadar bari okey oynayalım dedik. Şurası lavabodayım ben de o sırada. Aşırı güzel bir yerdeyiz. Öyle okey oynuyoruz. Keyifli vakit geçiriyoruz yani. Okey ekibi sahurda online.
Olur.
Ve eşim tabii ki Asena. Aşırı güzel bir şeyine girdik. Şu an rahat rahat gösterebiliyorum çünkü şu an paylaşmayacağım.
Bir şey diyeceğim. Bu bu biliyorsunuz ki sahura kadar nargile için okey oynayın.
Videoyu bir izleyeyim mi diyeceğim. <laughs>
Karasen atıyor.
Tarzımızı gerçekleştiriyoruz.
Aşırı güzel bir şeyine girdik. Ee, kaybedenler diğerlerine ayakkabı alacaklar.
Sonucu da göster.
Sonucumuz şu an şu şekilde gidiyor. Asena ile ben otuz bir, Ferzat'la Tolga on sekizdeler. Şunu alsam mı?
Haydi haydi oyna.
Al.
Öyle mi?
Ben baksam ne olur? Ben sana atmıyorum ki.
Kedi kimdi o ya?
Ya Ferzat lütfen ya.
Oğlum ben ne attım aldı ya?
Elim aşırı kötü, aşırı kötü.
O ne? O ne?
Normal değil yani.
Afiyet olsun.
Boynum büküldü.
Sahur yapmış kadar, yemiş kadar olduk.
Bir şey. Ben sahur yapmayacağım bugün.
İştah kalmadı.
Çünkü bana üç bin T L'lik New Balance <laughs> doyurdu beni.
Girdi. Bunların beğendikleri ayakkabılar daha pahalı oldukları için kesin New Balance'lar alacak.
Ne? Ne, ne dedi? Ne, kötü ayakkabı mı alacağız?
New Balance'lar artık dört bin falan.
New Balance kaybettik. Kaç oldu? Biz eksi biriz. <laughs> Onlar da sekizde kaybettik.
Oh.
Sağlık olsun. otuz ikiden bir anda aşağı düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Düşe düşe sonunda düştük.
Buradan da düşmezler dedik, gene düştüler.
Çiğnediler.
Daha da düşmezler dedik, gene düştü.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kabul edin. Gerçekten bize mobbing, gerçekten mobbing uyguladınız.
Mobbing uyguladılar.
Açamayacağınız elleri dediler ki bu el açıyoruz, kesin açıyoruz, şimdi açıyoruz. Bizim elime ben
Ben
Ne alakası var ya?
taşları nasıl yetiştireceğimi şaşırdım.
Bizim mobbingimiz mi bozdu?
bir şey soracağım.
Açamazlar bunlar. Gizem gününü aldı, gün parasıyla şimdi şey yapacak. Odur budur derken.
Yendik.
Şimdi eve geldik. Oradayken hemen sahurumu da yaptım, bir şeyler yedim. Suyumu içeceğim, dişimi fırçalayacağım, artık yatacağım. Bu arada gitmeden önce size göstermedim. Sevgi anne bahçesinden taze ıspanak toplatmış. Onları göndermişti ve bayağı fazla. Hem de ayıklayıp göndermiş sağ olsun. Onları gitmeden bir sirkeli suda bekletmiştim. Tam evden çıkmadan da böyle bir havluların üstüne serdim ki suyu çekilsin diye. Yarına kadar beklerim. Yarın kalkınca onları poşetleyip difrize koymayı düşünüyorum. Birlikte yaparız inşallah. Ispanaklarımız burada. Baby ıspanaklar. Minicik baksanıza. Bunlar bayağı fazla. Şu da çıkan çamur yani. Bayağı iki şeylik kaplara koymuştum. Yarın artık bunlar difrize girecek. Şimdiden herkese iyi geceler.
Mm, no, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always find. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet.
Yeni bir günden herkese kocaman günaydınlar. Gece çok geç yattıktan sonra sabah böyle uyanınca yüzüm gözüm şişiyor. Özellikle de oruç olduğum zamanlarda Ödem tuttuğum için bakar mısınız gözaltı torbalarım? Neyse geçer. Çok az kaldı Ramazan'ın bitmesine. Güzel zamanlar. Dün akşam arkadaşlarla iftar çok keyifliydi. Çok eğlendik. Ardından oradan sonra okey oynamaya gittik. Aslında başta biz kazanıyorduk. Asena ile ben eştim. Tolga ile de Ferzat eşti. Kaybeden diğer kişinin eşine ayakkabı alacaktı. üç bin T L'lik bir limit koymuştuk. Biz de aklımıza New Balance'ın spor ayakkabısını geçirmiştik açıkçası. Biz kazanacağız gözüyle bakarken bir anda kaybettik. Erkekler de New Balance istemediler. Ben Ferzat'a Birkenstock terliğini sipariş ettim. Onu istedi daha doğrusu. Tolga da Oran markasının bir tane ayakkabısını istedi. Görmedim, hatırlamıyorum yani. Asena da onu sipariş etti. Bir gecede üç bin T L zararlı çıktık. <laughs> Ardından ben sahurumu orada yaptım. Canım makarna istemişti. Hemen bir makarna sipariş ettim. Orada yemeğimi yedim. Eve de gelince suyumu içtim. Dişimi fırçaladım. Zaten gördünüz. Ardından hemen uyudum. Dün söylemiştim size evde temizlik vardı. O yüzden ütü falan yapıldı. Ütüleri yerlerine yerleştirmem gerekiyor. Çoğu arkadaşım bayram için tatile gidiyorlar. Bir arkadaşımı görmeye gideceğim. Bir hafta falan olmayacak buralarda. Hatırlarsanız birlikte stüdyosuna gittiğim arkadaşım Tuğçe. Onu bir görmeye gideceğim. Saat yedideymiş uçağa, beşe kadar gidebilirsem onun yanına gideceğim. Ardından akşam, bu akşam da başka bir arkadaşımızın doğum günü var. İftara gideceğiz onlarla. Doğum gününü iftarda kutlayacağız yemek yerken. Bugünümüz de bu şekilde geçiyor. Zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Oruçsanız orucunuz kolaylıkla geçsin. Oruç değilseniz de oruç tutmuş gibi sevaplar sizlerin olsun diyorum. Ve günü bol enerjili bir şekilde başlatıyorum.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did.
Bu arada şunu da söylemek isterim. Giyinme odası düzeniyle alakalı çok fazla sorular geliyor ve bu konuyla alakalı video istekleri oluyor. Aslında birazcık da bu odaya gelince çok fazla sesim yankı yapıyor. Bu odada mikrofon kullanmak lazım. Bunu da keşfettim. Neyse. Aslında şöyle de bir şey var. Düzeni en baştan sağlam kurmak gerekiyor. Yani nasıl başlarsa öyle gider mantığı o kadar doğru ki düzeni en başta sağlam kurarsa, her şey düzgün bir şekilde yerleştirilmiş olursa bir süre sonra siz de bu monoton düzene alışıyorsunuz yani. İster istemez yapıyorsunuz. Şimdi ben mesela her sabah kalkıyorum. Çünkü gece ben de insanım, yorgun geliyorum ya da o an yapmak istemiyor. Burayı full çamaşırlarla dolduruyorum. Sabah kalkıyorum, temizleri kirlileri ayırıyorum. Temiz olanları yerleştiriyorum, kirli olanları alıyorum. Kirli sepetine koyuyorum, kirli sepetine bakıyorum. O sırada dolduysa çalıştırıyorum. Günlük olarak bu rutine dönüşmüş oluyor benim için. Bu arada banyoda yerde bu paspasım vardı. Bayağı üstüne böyle bir şeyler dökülmüştü falan. Makineye attım. Makineden sonra da arkası şöyle kaydırmaz şeklinde zaten. Kurutmaya atmak istemedim. Böyle koydum.
Yumuşatıcıyı da biraz fazla koymuşum. Mis gibi kokuyor. Yumuşaklığa devam ediyor. Acaba bir kurutmaya atsaydım da pufudikliği mi artsaydı diye düşündüm ama bu seferlik böyle kullandım. Zaten bunu alalım bir beş altı ay oldu. İlk defa makineye atıyorum. Hep böyle süpürüyorduk ya da abla elinde bezle siliyordu. Böyle güzel oldu.
Love, I wanna be strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll change it, change it.
Şimdi birkaç tane siparişim var. Onları göstereceğim. Diadermine'in bu Michel temizleyici, nemlendirici sularını çok beğeniyorum. Makyaj öncesinde mutlaka kullanıyorum. Bundan sipariş vermiştim. Gratis'ten dün şöyle bir şey aldım. Göz makyaj temizleyicisi, yağ bantlı. Bunu bilerek şöyle çalkalıyoruz ve böyle kullanıyoruz. Bunu bilerek aldım. Normalde gözüm için Diadermine'i kullanıyorum. Fakat kalıcı ruj kullandığım zamanlarda o ruj asla geçmiyor başka bir şeyle. Bu yağ bantlı göz temizleyici sular rujları da geçirdiği için bunu kullanıyorum. Her zaman kullandığım Rexona'nın yetmiş iki saat korumalı deodorantını aldım. Watsons'ta indirim vardı işte, kasa arkası indirimlerini mutlaka <laughs> takip ederim. Çok severim onları. Şöyle Elidor'un Doğanın Enerjisi diye bir serisi var. Bunu aldım. Bunu da misafir banyosuna koyacağım. Orada birisi geldiğinde kullanabilmesi açısından mutlaka şampuandır, saç kremidir, diş fırçası, diş macunu koyuyorum. Dün bir de Tolga ısrarla diyor ki ayakkabılarımın kırıldığını hissediyorum. Derisini yani çıkartınca. İçine kalıp al diyor. Dün gittim sonunda bir kalıp alabildim. Şöyle. Şöyle takılıp konulabiliyor. Şurada diğer teki bir takalım, deneyelim. Bu arada şurada kadın içinmiş. Bunu da deneyeceğim. Bir ayakkabı getireyim. Bir Tolga'nın ayakkabısını deneyeceğim ilk önce. Bayağı şöyle gergin bir şekilde tuttu. Kendi ayakkabımda deneyeceğim. En azından bu sayede bunları kullanarak ayakkabıların ömürleri daha uzun olduğu söyleniyor. Kadın, kadın biraz daha farklı demişti adam. Körüklü model hangisi hangisi olur acaba şöyle. Şöyle doğru gibi. Şu kırılmalardan bahsediyorum. Yani artık her şey o kadar pahalı ki bence kendi elimizde olan ürünlerin kıymetini bilip ona göre kullanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ha. Şu şekilde açıldı. Bakın bastırıyorum. Bu arada bunların hepsini linki ekleyeceğim. Linki de aşağıya sabitlerim. Oradan bulabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız mutlaka takip edin. Instagram'dan linkleri paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşıma gideceğim dedim ya. Antep'ten gelen baklavaları şöyle tabakladım. Şimdi folyolayacağım. Giderken yanımda götüreyim istiyorum.
Ve şöyle eşofman takımı giydim. Saçlarım aynıydı zaten. Ben yiyemiyorum ya şu anda. O yüzden herkes yesin istiyorum. Böyle yiyebilenlere götürmek istiyorum. Sanki ben de böyle komşuya gidiyorum. Bakar mısınız? Arabaya binip neredeyse üç kilometre <laughs> gideceğim. E hadi gidelim. Hava sıcak mı soğuk mu anlamadım. Gök gürüldüyordu. O yüzden mont giydim ama. Güzelmiş. Israrla bunu karşı mahalleye gidiyormuş gibi elimde taşımam. Neyse şimdi arabayı dışarı bıraktım ve geldim. İşte burada. <laughs> Örümcekleri öldürdün.
Evet. İyi yapmış mıyım?
Keşke evlerine kovalasaydın onları.
Çünkü çok büyük, o yüzden o yüzden yaptık bunu yani.
He, tamam o zaman. Olabilir tabii.
Örümceklerin zaten evi yoktur değil mi anne?
Ee, belki de vardır bebeğim.
Bak Optimus Prime.
Aynen.
Şimdi Tuğçe'den çıktım. Arabaya doğru yürüyorum. Tuğçe'nin oğlu Aslan'la birazcık oyun oynadık, vakit geçirdik. Çok şirin maşallah. Şimdi eve doğru geçiyorum. Biz de işlerimize bakarız. İki yemeklik çıkardım, iyice havasını aldım onların. Onları güzelce poşete koydum. Buzluğa, difrize atacağım yani. Şimdi bir tane de kabın içerisine peçete koydum. Bunları da normal koyuyorum. Normal buzdolabına koyacağım. Yarına ya salata yaparım. Ispanaklı salata çok güzel oluyor. Ya da normal kavurmasını yapıp yemek şeklinde yeriz. Bu da bana bir yemek için gayet ideal olacaktır.
Mm, no, no.
I'm looking down from up in the sky. I don't quite get
Şimdi duştan çıktım, saçlarımı da kuruttum. Güzelce bakımlarımı yaptım. Makyajımı yaptım bu arada. Şöyle soft bir makyaj yaptım. Şimdi elbise şöyle altına şöyle bir puantiyeli kilotlu çorap giydim. Elbise de şöyle içine de bu, bu elbiseyi yazın giyiyordum bu arada, görmüşsünüzdür belki. Altına giyeceğim ayakkabıyı göstereyim size hemen. Altına da şu yine siyah beyaz bilekte bağlamalı ayakkabıyı giyeceğim. Hı. Şimdi bir tarayayım, kuruttum çünkü. Ya da direkt böyle de bırakabilirim. Bilemiyorum henüz. Daha ne yapacağıma karar vermedim. Birazcık da halim kalmadı açıkçası. Enerjimin bittiği saatlerdeyiz. Şimdi evden çıktık. A V M'ye gittik. A V M'de bir hediyemizi aldık. Daha henüz hediyemizi almamıştık. Ardından şimdi yemek yenilecek yere geçiyoruz. Tolga o sırada yaş pasta alıyor. Öyle artık acıkma yoğunlaştı. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Herkese iyi iftarlar. Herkese yeni bir günden daha merhabalar. Dün iftarda böyle sığınamadım, yemek yemedim, bayağı kötü oldum. Neyse eve geldikten sonra da bilgisayarda birazcık işlerim vardı. Etrafı toparladım, bilgisayardaki işlerimi hallettim. Asla ev toparlama işim, işlerimi <laughs> bitirme işim bitmiyor. Kiminle konuşursam konuşayım her zaman işim var, bilgisayarda işlerim var, ev topluyorum diyorum. Artık annem şey modunda, evin ne kadar çok dağılıyor ki her zaman ev topluyorum <laughs> diyorsun diye. Alışkanlık olmuş belki de. Ardından gece görmüşsünüzdür, uykulu bir şekilde yarım yamalak bir mantı yaptım sahurda. Mantıyı o kadar gönülsüz yaptım ki, o kadar uyuyarak yaptım ki hiç içime sinmedi, zaten de beğenmedim. Azıcık bir şey yedim, atıştırdım, sonra suyumu içtim, dişimi fırçalayıp uyudum. Artık bu videoyu da kapatma zamanımın geldiğini düşünerekten şimdi kamerayı açtım. Benimle birlikte yine dolu dolu bir video geçirdiniz. Birlikte iftara gittik, birlikte sahura gittik, evde de sahur yaptık.
Evde bakımlandık, temizlendik, saçlarımızı yaptık. Sizler için kamerayı açıp video çekerken ben de gaza geliyorum. Daha çok bir şeyler yapmak istiyorum. Daha çok evi toplayayım, daha çok yemek yapayım, bir şeyler yapayım istiyorum. İnşallah videoyu beğenerek, zevkle ve keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ama hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya yorum yazmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes. And I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think.